Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Markası solmuş, gözükmüyor. Bu farmasi marka. Farmasinin sihirli süngeri. Ee, ben bunu bugün deniyorum. Bunu ıslatarak deniyorum ben. Şuraya bant çektim. Bakalım bir etkisi olacak mı? Şöyle insanı biraz korkutuyor. Acaba boyayı mı alıyor diye, gerçekten kiri mi alıyor diye. Birazdan bakacağız, belli olacak. Kurulayayım. Fark bakalım çıkacak mı? Tam kuruduktan sonra daha iyi belli olur. Evet, fark var ya. Hani kamerada belki çok net gözükmez. Ama fark olduğu belli. Şimdi biraz daha da nemlidir daha doğrusu da. Yani ben şöyle söyleyeyim. Bakın kuruyan yer. Aşağısı. Bakın buradaki kir zaten kamerada gözüküyor. Yani bakın şuradaki dalgayı, farkı görebiliyorsunuz. Aşağısı ne kadar renk değiştirmiş. Bence iyi ya. Bence başarılı. Yani ben bu markayı aldım. Bu markayı denedim. Bence güzel. Sadece süngeri ıslatın. Islattıktan sonra hafifçe sürün. Çok fazla bastırmayın. Ee, her yıkadığınız yüzeyi, yani her temizlediğiniz yüzeye temizlik yaptıktan sonra süngeri mutlaka tekrardan suyla durulayın. Yani şöyle ben şimdi biraz zor olacak. Bakın kiri göreceksiniz.